Hop arkadaşlar, yeni bir oyun, yine bir demo, yine bir kafe işleteceğiz. Bakalım Türkçe var mı abi? Ben bakalım ona. Nerededir o? Normalde var görünüyor ama demoya koymamışlar anladığım kadarıyla. İlginç bir strateji gerçekten. O halde normal olarak başlayalım. Güzel, ortam müsait. 53 FPS'imiz var. Hemen bir bakalım ayarlara. Grafikte şöyle ufak bir düşürmeler yapalım o zaman. Lan. Ah, tamam. Bir şey değişmedi aslında. Öyle söyleyeyim size. Demek ki sıkıntı oyunun optimizesiyle alakalı. Şöyle ben high'da bırakıyorum o zaman. Ok mu? Genelde bazı simülasyonlarda 2K'da sıkıntı yaratıyor. Ama bu 1080'de de aynı, 2K'da da aynı. O halde bunu böyle kabul ediyorum ben. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. FPS sıkıntısı var oyunda. Bakalım abi şimdi. Tıkla. Order Cafe Beans via Market. Tamam. Tıkladık. Tamam. Burada bunu nasıl yapıyoruz falan onu gösteriyor muhtemelen. Tamam. Gerek yok. Biz bu işlerde uzmanız. Daha önce çok kahve olayına girdik. Birer kutu alalım o zaman. Oo, ulan bayağı çeşit var bu arada. Abi niye Türkçe yapmadınız bu oyunu ya? Aha. Çok güzel lan kafe. O ne ya? Bir kutu mu? Aa. Oğlum içinden bir tane çıktı bunun. Oha, biz dışarıya falan da mı koymuşuz koltuk? Güzel. Oğlum bu arada çok atıyor oyun. Söyleyeyim. Tamam. Buraya niye atamıyoruz anlayamadım bu arada. Çok büyük diyor buraya göre diyor. Tam dışarıdan. Ha, buraymış.
Tamam. Bu arada şu FPS sıkıntısı gerçekten çok fazla. Bunu o yüzden mecbur şöyle düş. Ha, şunu gerçi bir şey fark etmez. Ben bunu medium'a düşüreceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani biraz daha oynanabilir oldu. Tamam. Aç diyor dükkanı. Açtım. Müşteri bekle diyor. Bekleyelim. Sokaklar gördüğünüz gibi çok kalabalık. Her an içeriye müşteri girebilir yani. Kavgaya mı gidiyoruz? Ne oldu? James bir tane filtre kahve istiyor. Medium. Filtre kahve medium. 14 dolar nasıl oldu lan bu? Dur neyse, çok kurcalamayayım. Tamam. Yani bunları atabileceğiz buraya. Tamam, anladım. Bak bu tek seferde atılmalı. Ben size söyleyeyim. Burada da varmış gerçi. Tamam. Anlamaya çalışıyorum şu anda.
Tamam. Heh. Oldu. Lan ne oldu? Oğlum gitti kahve boşa. Ya abi. Yo. Aa, oluyor lan. Oy. Al abi. <laughs> Oğlum bu bunu istemiyor muydu lan? Abi bir dakika abi, demek ki bakmak gerçekten lazımmış arkadaşlar. Onu anladım ben şu anda. Tamam mı? Bizim bilgisayar nerede abi? Barista Guide. Filtre kahve nasıl yapıyoruz? Şimdi ilk başta kahveyi grinder machine. Tamam. Grindledik. Kahve makinesi. Abi niye Türkçe değil bu ya? Arkadaşlar bir dakika, hemen çözüyorum şimdi. Bekleyin abi. Bak şimdi. Öğütücünün altına bir kahve kavanozu yerleştir. Bak buraya kadar yaptık, tamam mı? Kahve çekirdeklerini öğütücüye götürün. Fasulye ne ya? Öğütücüleri götürüp kavanozu doldurun. Tamam. Kağıt filtre yerleştir. Tamam. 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 Oğlum doğru yapmışız. Oğlum doğru yapmışım. Ben anlamadım mı acaba dedim de anlamışız yani. Ah. Ha. Tamam güzel anlamışız, tamam sıkıntı yok. Al.
Arkadaşlar bir dakika, daha hızlı olmak adına hemen ufak çeviriyi de yapalım. Abici başka kahve makinem yok ki. O zaman sipariş vermem lazım yani. Bir de adam oradan niye şey almadı onu da anlamadım yani. Biz galiba ters yaptık ya. Ondan dolayı olmadı. Aynen aynen. Aynen. Abi burada da arkadaşlar biz oyunu burada bug'a soktuk. Ben size söyleyeyim. Oyunu burada bug'a soktuk. O yüzden hızlıca baştan yapıyorum. Tamam mı? Bak izle. Ben anladım yani. Oyun bug'a girdi orada. Bak market. Ne diyorsa onu yapacaksın. Direkt kahve alıyor ya bak. Direkt sadece kahveyi alacaksın, tamam mı? Lan oğlum bir dakika ya. Şu bir dakika ESC ile sürekli çıkıyoruz ya bir de. Sırayla yapmamızı istiyor abi bizden maalesef. Ben oyunu önden gittim diye patladı oyun. Oğlum iki tane çıkardım ha içinden. Bak şimdi. Dükkanı aç. Düpledik oğlum. Bir tane daha var burada. Lan tüh. Keşke direkt alsaydım. Bu günü bitiriyor olabilir. Tamam. Aa değişti. Tamam. Ne diyorsa o abi. Ne istiyordu bu? Filtre kahve medium. Tamam. Cash. 29 verdi. 10. 29 niye veriyor ki yani? Tamam. Ha, şimdi bunu çıkar. Bunu da buraya koy. Böyle gitmek lazımmış yani. Bunu buraya dök.
Tamam mı? Bunu buraya koy. E'ye basılı tutup burada filtre kahveyi seç. Ne diyorsa onu yapacaksın. O zaman hata yapmayalım, ben yine çevireyim de. Yanlış manlış çevirirse patlıyor çünkü. Sırasını bile kaçırmamamızı istiyor bizden. Filtre kutusundan bir kağıt alıp... Tamam, bir dakika dur. Tamam. Tamam. Suyu yapacağız. Suyu dökeceğiz. Bir tane normal bardak. Medium hangisi? Aa, bu. E'ye basıp startlayacağız. Oğlum bir dur. Tamam. Arkadaşlar ben patlamak istemiyorum. Bir daha çekeceğim. Bekleyin. Bak gördün mü? Patlıyorduk az kalsın. Adam her şeyi sırayla yap diyor ya. Önceden bir şey yaptırmıyor bize. Orta boyu al masaya koy diyor. Bak bunu bile. Kapağı nerede bunun? Kapak nerede abi? Ha. Bak gördün mü? Ha, böyle yapacakmışız yani. Düzen bu diyor. Ama bana hiçbir şey bırakmıyor yani. Her şeyi kendi ne istiyorsa birebir aynılarını yapman lazım. Tamam. Espresso kartla ödeyecekmiş. Aa, bir oyunda temassız teslimat oldu. Sonunda.
Sonunda abi. Oyun güzel bu arada, ben beğendim. Temassız teslimatı alınca beğendim abi oyunu. Şimdi portafiltre hangisi ya? Oğlum bir dakika, kahve koyum. Tamam. Yaptım. Ha. Tamam. Oğlum ben ne bileyim lan, ben kahveci miyim? Allah Allah. Tamam. Yani tamam yaparız da bir iki şey atlayınca patlıyor. Fincan dağıtıcısından bir espresso fincanı alın ve musluğun altına yerleştirin. Espresso fincanı hangisi abi? Fincan dağıtıcısı hangisi ya? Pardon, yeni başladım da. Ha bu. Tamam. Espresso tamam. Perfect diyor bak, görüyor musun? Kahveyi alıp servis edin.
Buyurun efendim. Oyun güzel lan, beğendim ben. Zaman ne kadar hızlı geçiyor öyle. Günü bitir diyor shift'i. Nasıl bitireceğim abi? Vardiyanız bitene kadar bekleyin. Günü sonlandırmak için bisikletinize doğru ilerleyin. Bitti. Kapımız açık, sadece closed diyor. Peki buradan binmem yok mu? Yok. Vallahi oyunu beğendim lan ben. Bir gün daha oynayacağım. Bu sefer bırak bana, ben oynayayım ya. Hiçbir oyun bu arada Paris'te geçen oyun kadar iyi olmadı. Gel. Gel lan. Abi kavgaya mı gidiyorsun? Oo, tuvaletler var. Burada dur. Ha. Evet güzel. Double espresso istiyorsun, kartla ödeyeceksin. Tamam. Temassız teslimatımız orada. Peki, aa, orada yazıyor muydu oturacak mı ya da oturmayacak mı? Siz ne istiyorsunuz? For here. Bak burada diyor bu. To go. Tamam. Bu burada kartla filtre kahve large. Filtre kahve large. Kartla burada. Dur. Double espresso'muz var. Double espresso çek şefim. Lan kahve bitmiş. Pardon, kahve bitmiş. Oho. 17 dakika diyor abi.
Tamam. Oğlum bunu ben niye yapamıyorum arkadaşlar? Ha. Buyurun. Lan double değil dedi bu. Oğlum double shot işte. Abi double shot espresso nasıl yapılıyor ya? Espresso single seçeceksin diyor. Yapacaksın diyor. Aa. Bu çok güzel olmuş lan. Dur bir double'a gelsene be. Double seçeceksin. Tamam. Tamam. Tamam yaptım. Okey. Ya oğlum biz ne... Ha, oğlum biz kapta mısın? Ulan bir şey yapacağız. Hangi kabı kullanıyor ya? Küçük değil mi yaptı onu?
Küçük de yaptı ya. Deli oldum. Abicim tamam, biz de öyle yaptık. Oo, sıraya bak abla, kusura bakma da yani bekleyeceksiniz. Bak şimdi. Bunu buraya koydum. Bunu buradan double shot green'i tıkladım. Bunu buraya koydum. Bunu buradan aldım böyle çık yaptım. Koydum. Koydum. Bir tane bardak aldım. Koydum. Geldim. Espresso'yu mecbur. Bak bende olmuyor abi double shot diye. Abi aynısını yaptık ya. Yok. Sen ne istiyorsun? Filtre kahve large. Bir bardak da bitti. Oyunu ama anladık mantığını. Sadece şu double'da bir kafam karıştı. Bir yerde yanlış yapıyor olabilirim. Öyleyse sorry arkadaşlar. Ama yani olması lazımdı, ben size söyleyeyim. Yine ne oldu abi? Ha. Aa, ondan da yok. Oğlum iki tane espresso shot atıyor. Al işte double shot espresso.
Ya al bunu git. Sen al lan bunu. Dağılın lan, kapatıyorum dükkanı. Çakallar size. Yürüyün. Arkadaşlar oyunun mantığını anladık. Fena değil ama Türkçe bir gelsin abi, tamam. Okey. Adamlar kafayı yedi. O halde görüşmek üzere, kendinize bakın. Bay bay.